Elazığ Belediyesi Aralık ayı meclis toplantılarında Manas Kültür Evi tarafından Çayda Çıra Kavşağı'nda bulunan Millet Bahçesi'nin isminin Cengiz Aytmatov Millet Bahçesi olarak değiştirilmesi talebi İsim Tespit Komisyonu tarafından kabul edilmişti.
Çayda Çıra Kavşağı'nda bulunan Millet Bahçesi'nin isminin Elazığ ilimiz Fahri hemşerisi ve Kırgızistan'da büyük yazarı olan Cengiz Aytmatov'un ismi ekleyerek Cengiz Aytmatov Millet Bahçesi olarak değiştirmesi talebiyle ilgili teklif yazısının görüşülmesi.
Evet, gündem maddesinin isim tespit komisyonuna havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Millet Bahçesi'ne Cengiz Aytmatov adı verilmesi üzerine İnönü Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Kırgızistanlı sanatçı Profesör Doktor Zakir Azizov tarafından da bahçeye Cengiz Aytmatov adına bir anıt yapıldı. Yapımı tamamlanan anıtın ve Cengiz Aytmatov Millet Bahçesi'nin açılışı 21 Aralık Perşembe günü yapılacak.